فلب النداء تفز بالمرام، فلب النداء تفز بالمرام. زكاتك تدفع عنك البلاء وتحفظ ما لك أن أقام.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme amin. Abiler zekat kitabından okumaya devam ediyorduk biz. Normalde şeyden bahsettik, en son olarak hayvanların zekatından bahsetmiş olduk. Hayvanların zekatından, yani kaç tane deve olursa ne kadar zekat çıkar veya sığır, inek kaç tane olursa zekat nasıl çıkarılır veya kaç tane çıkarılır veya koyun sayısı kaç olursa zekat çıkarılır diye üzerinde konuştuk. Daha sonra üzerlerine yapılan ortaklık durumunda eğer iki kişi veya ikiden daha fazla kimse hayvanlara ortaklarsa bunların zekatı nasıl hesaplanır, bunun üzerinde konuştuk. Bu dersimizde de yerden çıkarılan ürünlerin zekatından bahsedeceğiz abiler. Yerden çıkan ürünler yani meyveler. Meyveler ve hububatlar. Bunların zekatından bahsedeceğiz inşallah. Allah Azze ve Celle nasip ederse. Abi okuyabilirsiniz inşallah siz kitabımızın giriş bölümünden. Yerden çıkanların zekatı babı.
Bismillahirrahmanirrahim. Babu zekatil harici minel ard. Yerden çıkanların zekatı babı. Tecibu fi kulli mekilin, bütün mekil ile ölçülenler için vaciptir. Mudahhar ve stok edilenler.
Muddehar.
Muddahar.
Muddehar, ne?
Minel habbi, tane ve tohumlardan. Kel kamhi, buğday gibi. Ve şair, arpa. Ve zera, mısır. Vel aruz, pirinç. Vel himsi, nohut. Vel ades, mercimek. Vel bakila, bakla. Vel kirsenne, burçak. Ve simsim, susam için. Vel keraviye, kimyon. Ve kuzbura, kişniş için.
Kuzbara.
Kuzbera, kişniş için. Ve bezri, tohum. El katın,
Bizra. Bezir diyemem. Bizr.
bizr.
Bizr. Ne?
Ve bizr, tohum. El katın, pamuk. Vel pamuk tohumu.
Pamuk tohumu.
Vel kuttan, keten tohumu.
Ketten.
Vel batih, karpuz tohumu.
Bittih.
Battih, bittih.
Bittih. Bittih.
Vel bittih, karpuz tohumu. Ve nahvuhu, ve onun benzerleri.
Evet. Bunlarda zekat vardır.
Evet.
Meyveleri okuyun abi.
Ve mines semeri, meyvelerden ise kettemri, hurma, ve zebib, kuru üzüm, ve levzi, badem, vel fustuk, fıstık, vel bunduk, fındık, ve sumak, sumak, ve sumak, sumak, Ve la zekate, zekat yoktur fi
Summak. Naam. Bunlarda da bu meyvelerde de zekat vardır.
ve la zekate fi unnab, çiğ olanlarda zekat yoktur.
Zekatın olmamış olduğu meyveler.
Ve zeytun, zeytinde, ve ceviz, cevizde, ve tin, incirde, ve mişmiş, kayısıda, ve tut, tutta, ve nebak, Arabistan kirazında, ve zu'rur, yeni dünyada, ve rumman, narda.
Evet.
Bunlarda zekat yoktur.
Tamam. Zü'rur alış diye de isimlendirilebiliyor. İnşallah burada kalsın. Başlayalım abiler. Abiler yerden çıkan ürünlerin bazılarında zekat varken bazılarında zekat yoktur. Bunlar hububatlardan veya meyvelerden veya sebzelerden aslında bahsediyoruz. Yerden çıkan ürünler derken bazılarında zekat vardır, bazılarında zekat yoktur. Allah Azze ve Celle yani yerden çıkan ürünlere zekat düşmesiyle alakalı Allah Azze ve Celle En'am suresinde dedi ki Estaizu billah ve atu hakkahu yevme hasadih. Onların hasat zamanları geldiği zaman onların hakkından verin, paylarından verin dedi Allah Azze ve Celle. Yani ürünler şey olduğunda inşallah şartları nelerdir bunlardan bahsedeceğiz ama yerin altından çıkan ürünler, bunlar özellikle meyve ve hububatlar cinsinden, bunların zamanları geldiği zaman artık şeriat onlar için nasıl bir ölçek, nasıl bir ölçü belirlemişse, nasıl bir nisap miktarı belirlemişse zamanları geldiğinde bunların nisap miktarlarına ulaştıklarında bunlardan zekat verilir. Meyveler ve hububatlar abi. Meyveler ve hububatlar. Bununla beraber Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunlardan zekat verilmesiyle alakalı İmam Buhari ve İmam Müslim'in rivayet etmiş olduğu bir hadiste şöyle söyledi. Leyse fîmâ dûne hamseti evsuqin sadaka. 5 veska ulaşmayan yerden çıkan ürünler için söylüyor aleyhissalatü vesselam. 5 veska ulaşmayan ürünler için, yani nebat için, hububatlar veya meyve için bir sadaka, bir zekat yoktur dedi aleyhissalatü vesselam. Öyleyse 5 veskı geçmişse, 5 vesk ne kadar günümüz tabiriyle bahsedeceğim inşallah. 5 veskı geçmişse öyleyse ondan zekat vardır abiler. Öyleyse ondan zekat vardır. Kur'an, sünnet ve icma ile bilinir ki kardeşler yerden çıkan ürünlerde zekat vardır. Yerden çıkan ürünlerde şayet şartlar oluşmuşsa zekat vardır. Ama tam olarak hangi meyvelere, yerden çıkan hangi ürünlere zekat düşüyor? Bu konuda ilim ehlinin arasında ciddi bir ihtilaf var abiler. Sizler bu konuyla alakalı böyle fıkıh kitaplarını okuduğunuzda veya dersler dinlediğinizde şunu göreceksiniz abiler. Bu konuda ciddi bir ihtilaf vardır. Tam olarak hangi meyvelere şey düşüyor, zekat düşüyor veya hangi hububat çeşitlerine zekat düşüyor? Genel olarak bu mesele hakkında ciddi bir ihtilaf var ilim ehlinin arasında. İhtilaf niye kaynaklanıyor? Neden kaynaklanıyor? Çünkü İslam şeriatı bunun etrafını tam olarak çizmemiş abiler. Tam olarak şekillendirmemiş. Veya tek tek şu meyveye düşer, şuna düşmez, şu hububata düşer, şuna düşmez diye tek tek Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem söylememiş veya Allah azze ve Celle ayet-i kerimede Allah azze ve Celle de bunları belirlememiş. Dolayısıyla şeriatın tam olarak sınırını sınırlandırmamış olduğundan dolayı ilim ehlinin arasında çok ciddi ihtilaflar var.
Nasların delalet etmiş olduğu bazı şeyler var. Bunlar üzerinde genel bir ittifak var. Üzerine zekatın düşebileceği. Mesela kardeşler hurmaya zekat düşer. Eğer nisap miktarına ulaşmışsa. Veya kardeşler kuru üzüme zekat düşer. Yani bunlar genel ittifak olunmuş meseleler. Veya buğdaya zekat düşer. Arpaya zekat düşer. Bunlar genel olarak üzerinde ittifak olunmuş konulardır. Ama bunların dışındaki diğerlerinde, diğer meyvelerde veya diğer hububatlarda tam olarak net bir şey yok. Genelde bir ihtilaf var kardeşler. İlim ehlinin arasında genel bir ihtilaf var. Mesela ilim ehlinden bazıları demişler ki, bazı alimlerimiz şöyle bir şey söylemişler. Demişler ki biz hurmaya baktığımız zaman, ondan sonra kuru üzüme baktığımız zaman, buğdaya, arpaya baktığımız zaman bunların her biri tanelidir. Her biri tanelidir ve her biri şöyle bir özelliğe sahiptir. Mekildir. Mekil yani ölçülebilir. Günümüzde biz mekil daha çok yani kürekle almayı düşünün. Daha çok bunlar kürekle alınırlar veya tartılırlar. Ölçülebilen şeyler bunlar. İkinci olarak muddahar. Muddahar biriktirilebilen, yani siz depoya koyduğunuzda bir süre boyunca bekletebileceğiniz ürünler. Bazı alimler demişler ki bunların ölçülebilir olması, bununla beraber bunların bekletilebilir yani stoklanabilir olması aslında zekatın verilebilmesi noktasında asıl illettir. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in bizlere haber vermiş olduğu, örneklendirmiş olduğu ürünlere bizler baktığımızda hem mekildirler yani ölçülebilirler hem de stoklanabiliyorlar. Mesela hurma, kuru zebip veya buğday ölçülebiliyorlar. Mesela mekil olarak kürekle ölçülebiliyorlar veya teraziyle ölçülebiliyorlar. Bununla beraber şey de yapıyorlar, saklanabiliyorlar, stoklanabiliyorlar böyle ürünler. Bundan dolayı alimler, bazı alimler dediler ki biz baktık, biz bakarız. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem veya şeriatın bize haber vermiş olduğu şeylerle bunların illetlerini kıyaslarız. Mekildirler yani ölçülebilirler. Bununla beraber stoklanabilirler. Bu ikisi asıl illettir. Bazı alimler dediler ki bu birinci görüş daha çok Hanbelilerin görüşüdür. Hanbeli uleması söylemişler. İkinci sınıf bazı alimler de dediler ki mesela Malikler gibi, Şafiler gibi onlar da dediler ki biz bakarız. Tane olmasına bakarız. Tane ise bunlar, tanelerse mesela bu şeyde hurmada hurma tanedir. Hepsi tane tanedir veya kuru üzüm tane tanedir veya buğday tane tanedir. Bunların hepsi tanedir. Dolayısıyla bunların cinsinden olan şeylere düşer. Meyvelere genel olarak Malikler ve Şafiler der ki meyvelere genel olarak zekat düşmez. Sadece hurma ve kuru üzüm hariç. Hurma ve kuru üzüm hariç. Bunun dışında baklagillere de yani şeydir, nohuttur, fasulyedir vesaire şeyler, pirinçtir vesaire şeylere bunların hepsine de zekat düşer dediler. Başka sınıf bazı alimler de dediler ki mesela Hanefiler kardeşler, Hanefiler dediler ki yerden biten bütün ürünler, yerden biten bütün ürünler ve insanların kendisine faydalanmış olduğu bütün ürünlerin hepsine zekat düşer dediler. Hanefiler de böyle bir görüş tercih ettiler. Yani bu ister hububattan olsun, ister meyvelerden olsun, insanların kendisiyle istifade etmiş olduğu bütün meyvelere ve hububat çeşidinden her şeye zekat düşer dediler Hanefiler. Cumhurun genel görüşü kardeşler bu meselede Birleştirecek olursak görüşleri biraz daha tane olması, bununla beraber mekil ve muddahar olması, yani ölçülebilir ve stoklanabilir ürünlere Cumhur dedi ki bunlara zekat düşer. Böyle ürünlere zekat düşer. Mesela baktığımızda hurma öyledir kardeşler, arpa öyledir, buğday öyledir, zebip yani kuru üzüm bu sınıfa dahildir. Eğer böyle olursa böyle ürünlere kardeşler Allah Azze ve Celle'nin izniyle bunlar nisap miktarlarına da ulaşmışsa, bunlara zekat düşer. Müellifimiz bazı şeylerin direkt isim olarak zikretti. İsim olarak bahsetti. Mesela dedi ki kel kamhi ve şairi ve zura vel aruz vel hims. Mesela nohut kardeşler, ondan sonra pirinç, ondan sonra arpadır, buğdaydır, mercimektir. Bunların hepsine düşer. Bakla türünden olan veya hububat türünden olan hepsine, her şeye düşer kardeşler. Genel olarak her şeye düşer. Ondan sonra simsim, susam dedi özellikle bizim vakamızda, çevremizde olan bir şey olarak veya kimyon, kimyona da düşer dedi müellifimiz. Veya bazı o çeşit bir tür tohum çeşitlerinden, bazı tohum çeşitlerinden bahsetti. Pamuk tohumu, keten tohumu, karpuz tohumu vesaire, bunlara da genel olarak düşer dedi. Ondan sonra meyvelerden bahsetti. Meyvelerden hurmaya zekat düşer. Nisap miktarına ulaşırsa. Kuru üzüme zekat düşer. Ondan sonra bademe zekat düşer. Fıstığa zekat düşer. Fındığa zekat düşer. Sumağa zekat düşer. Zekatın kendisine düşmemiş olduğu bazı şeyden bahsetti. Bunlar daha çok ihtilaflı meseleler. Zekatın kendisine düşmemiş olduğu şey unnab dedi. Unnab yani farklı isimlerle geçiyor ama hunnab meyvesi de diyebiliriz. Hunnab. Hunnab meyvesini duymuşsunuzdur diye zannediyorum. Veya zeytin. Zeytine zekat düşer mi? Ceviz yani ceviz. Ondan sonra incir, kayısı, bunlara zekat düşer mi? Bunlar hakkında genel bir ihtilaf vardır kardeşler. Bunlar hakkında genel bir ihtilaf vardır. Zeytin, ondan sonra ceviz ve incir, bunlarla alakalı cumhur ulemanın genel görüşü bunlara zekat düşmeyeceğidir. Cumhur ulema derken kimi kastediyorum? Hanbeliler, Şafiiler ve Malikler. Onlar bunlara zekat düşmeyeceğini söylerler. Ama Şiiler, Hanefiler zekat düşer derler bunlara da. Bunların hepsine biraz önce görüşlerini zikrettim ya. Yerden biten ve insanların kendisiyle istifade etmiş olduğu bütün ürünlere zekat düşer dediler Hanefiler. Burada mışmışı zikretti. Mışmış kayısı demek. Kürtçe'de zaten bazı abilerimiz bilirler. Arapçada mışmış demektir. Kayısı üzerinde bir ihtilaf var kardeşler. Yani kayısıya düşer mi? Aslında bu meselede genel bir ihtilaf var. Zekat malları tam olarak nelerdir? Yerden biten ürünler genel bir ihtilaf var. Allah-u alem en doğrusunu Allah Azze ve Celle bilir. Hanefilerin genel görüşüne göre kayısıya şey düşer. Zekat düşer. Allah-u alem mesela tuta düşmez. Ondan sonra alıç, böyle dere kenarlarında yetişen meyvelere, onlara da zekat düşmez. Dere kenarlarında yetişen meyvelere, meyve türünden olan şeylere alıç gibidir veya dağlarda yetişen meyve türünden şeylere, bunlara da zekat düşmez. Veya rumman dedi. Rumman da nardır kardeşler. Nara da zekat düşmez.
Sonra müellifimiz şöyle bir şey söyledi. Ve innema tecibu fîmâ tecibu bi şartayn. Yani iki şartla bunlara şey düşer. Zekat düşer. Yani yerden çıkan hububatlara veya meyvelere şu iki şart söz konusu olursa onlara zekat düşer. Birincisi en yebluğa nisaben, nisap miktarına ulaşmalı. Yerden çıkan ürünün nisap miktarına ulaşması lazım. Kardeşler, zekatın düşmemiş olduğu şeylerden bir tanesi de sebzelerdir. Sebzelere zekat düşmez. Sebzelere zekat düşmez. Velev ki ne kadar olursa olsun sebzenin kendisine zekat düşmez. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki leyse fil hadravati sadaka. Sebzede zekat yoktur dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Sebzede zekat yoktur. Zekatın düşmüş olduğu hububatlarda ve meyvelerde oluşması gereken şartlardan birincisi nisap miktarlarına ulaşmaları. Ve kadruhu ba'de tasfiyetil habbi ve cefafis semar hamsetu avsuk. Nisap miktarına ulaşmasına bakıldığında normalde kardeşler nisap miktarı 653 kilodur. 653 kilodur. Yani kişinin bir ürünü var, mesela hurması var. 653 kilo üzerine çıkarsa, 653 kilo olursa veya üzerine çıkarsa bu durumda zekat düşer. Veya kayısısına 653 kilo olursa bunun üzerine çıkarsa bu durumda ona zekat düşer. Ama burada müellifi şöyle özellikle şöyle bir şey söylüyor. Diyor ki yani böyle şeyleri temizlenir. Eğer baklagillerdense çöpleri temizlenir veya normal meyvelerdense kurutulur, öyle çıkarlar. Meyveler öyle kurutulur. Mesela kayısı. Kayısı kurutulur, öyle çıkarlar. Yani dalından değil. Dalındayken takdiri bir hesap yapılır. Biraz sonra müellifimiz bahsedecek zaten üzerinde. Dalındayken bir hesap yapılır kardeşler. Aşağı yukarı buna ne kadar şeyi düşüyor, ne kadarı gelir. Bu işin ehli olan insanlar tabi bakar. Bu işin ehli olan insanlar takdiri bir rakam çıkarlar ama bunların zekatı kurutulduktan sonra verilir. Kurutulduktan sonra verilir. İnşallah. Normalde burada bazı ibareleri geçmiş tartı ibareleriyle kullanıyor, ölçüm ibareleriyle kullanıyor ama 653 kilo kardeşler. Eğer ürünümüz, yerden çıkan ürünümüz 653 kiloyu geçmişse artık bundan sonra buna zekat düşer. İkinci şart ethani en yekune maliken linnisabi vakte vücubiha. Ne zaman ki zekatın çıkarılma vakti vacip, kişinin üzerine vacip olursa, ne zaman ki bu şey olursa o dönemde abiler meyvelerin veya hububatların çıkarılmasının, hesaplanmasının vacip olduğu dönemde kişinin tam bir mülkiyet sahibi olması lazım bunların üzerinde. Ama tam bir mülkiyeti yoksa, tam bir sahipliği yoksa bu durumda bu geçerli değildir. Ürüne tam bir şekilde malik olmalı. Ve su'bu ratlin yok altta okuyorum. Fe vaktul vücubi, onun vücub vakti, yani ne zaman hububatların çıkarılması veya meyvelerin çıkarılmasının hesaplanması gereken vakit fil habbi iza iştedde. Hububatlarda artık böyle tam şiddetli, böyle sert oldukları bir vakit. Meyvelerde ise ve fi's semerati iza beda salahuha. Artık böyle olgunlaştığı bir vakit.
Mesela kardeşler bir adam kayısı bahçesi var. Kayısı bahçesinde zekatı nasıl hesaplar? Kayısılar tam olarak olgunlaştığında, kayısılar olgunlaştığında artık böyle o işten anlayan bir kimse gelir şöyle kayısılar dallarında bakar. Ortalama zaten insanlar genel olarak ehlül hibra, tecrübe ehli bunu bilir kardeşler. Genel olarak takdiri bir rakam çıkarırlar. Tecrübe ehli, aldatıcı bir kimse değilse, işin ehli ise gerçekten ortalama bir rakam çıkarırlar. Ondan sonra yani kayısı ne zaman hesaplanır? Daha küçükken değil abiler. Daha yeni tomurcuklarından çıkmışken değil. Kayısı tam olarak olgunlaştığında veya diğer meyveler de aynı şekilde olgunlaştığında veya hububatlar sertleştiğinde. Sertleştiği zaman bunlar hesaplanır. Zekatın çıkarılması, ne kadar çıkarılması gerekir, ne kadar ürün, ortalama ne kadar ürün elde edeceğiz. O zaman buna göre bir hesap yapılır. Evet. Yeni bir fasıl. Yeni fasıldan okuyun abi.
Ve yecibu vacip oluyor fîmâ yaska bila kulfe, yani külfetsiz sulananlarda.
Fîmâ yusqa, fîmâ yusqa bila kulfe.
Yusqa. Fîmâ yusqa bila kulfe, külfetsiz olarak sulananlarda el aşar, onda biri vaciptir. Ve fi uşur.
El-uşur. El-uşur. Naam.
El uşur. Ve fîmâ yasqa yusqa.
Ve fîmâ yusqa. Meçhul fiil.
Ve fîmâ yusqa bi kulfeti, külfetle sulananlarda ise nisful uşur, onda birinin yarısı kadardır.
Onda birinin yarısı kadardır. Bu meseleyi açıklayayım abi. Şimdi bir insanın bahçesi var. Eğer bahçesinden elde etmiş olduğu ürünlerde hiçbir zahmeti yoksa, meyveler tamamen kendisinden elde ediliyorsa abiler, yani sulama derdi yok zaten, pınarlarla sulanıyor ve yağmurlarla sulanıyor, hiçbir şey yok. Harcanan hiçbir masraf yoksa eğer, bu durumda kişi elde etmiş olduğu, hasadını yapmış olduğu ürün de 653 kilonun üzerine gelmişse onda birini verir. Onda biri zekat olarak verilir. Mesela bir ton gelmişse kayısı, 100 kilosu zekat olarak verilir. Ve ben kayısı üzerinden veriyorum. Bunu başka şeye kıyas da edebilirsiniz. Yani hurmadır, kuru üzümdür vesaire şeylere de, zekatı verilebilecek şeylere de kıyas edebilirsiniz. Bir ton kayısıya 100 kilo düşer. Eğer herhangi bir zahmet verilmemişse, bir para harcanmamışsa, bir genel bir külfet yoksa. Ama eğer kardeşler bir külfet varsa, mesela yılın tamamında adam çalışmış, bahçeyi gübrelemiş, suyu götürmüş, yağmur zaten yağmamış, adam sulamış ve bunun neticesinde kayısıyı veya başka bir meyveyi veya hububatı elde etmiş. Bu durumda 20'de birini verir. Öyleyse kardeşler kaide şu şekilde, mesele şu şekilde. Eğer hiçbir çaba yoksa, hiçbir çaba bir insan ortaya koymamışsa, yağmur suyuyla sulanmış, hiçbir gayret ortaya koymadan biz sadece meyve hasat etmişiz. Bu durumda onda biri zekat olarak verilir. Ama eğer yılın tamamında kişi çalışmış, suyunu götürmüş, gübresini götürmüş, sürekli bahçeyle uğraşmış, işçisini götürmüş, bir sürü şey eğer işin içerisinde varsa bu durumda şeydir, 20'de biri verilir. Bununla alakalı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İmam Buhari ve İmam Müslim'in rivayet etmiş olduğu bir hadiste şöyle söyledi. Dedi ki eğer Kişinin bahçesi yağmur suyuyla külfetsiz bir şekilde sulanmışsa, kişi hasadını elde etmişse böyle bir kimse malının onda birinden zekat verir. Elde etmiş olduğu hasattan onda birini zekat olarak verir. Ama eğer bir külfet varsa yılın tamamında mesela, yılın tamamında külfet var veya yılın ekseriyetinde bir külfet var. 12 ay boyunca değil ama 10 ay boyunca. Yine böyle olursa, çoğunluğunda böyle olursa yine 20'de biri zekat olarak verilir. Ama kardeşler şöyle düşün. Yılın yarısında adam çalışmış, yılın yarısında çalışmamış. Kişi yılın 6 ayında bahçesinde çalışıyor, yılın 6 ayında bahçesinde çalışmıyor. Yani ihtiyaç yoktur buna. Yağmur suyudur vesaire şeylerle ihtiyaç karşılanıyorsa bu durumda kardeşler normalde cumhurun genel arasında bir ittifak veya bir ihtilaf bilmeksizin bilmiş olduğumuz şey 40'ta 3'ünü zekat olarak verir. Elde etmiş olduğu, eğer yılın yarısında 6 ayında çalışıyor veya 5 ayında çalışıyor. Yılın 5 ayında 6 ayında çalışıyorsa 40'ta 3'ünü zekat olarak verir. 40'ta 3'ü belki biraz karışık gibi gelebilir ama size. Bazıları şöyle söylerler, 15'te birini. Yani yılın hepsinde çalışıyor, hiç çalışmıyorsa onda birini verir. Yılın tamamında çalışıyorsa 20'de birini verir. Yılın yarısında çalışıyor, yarısında çalışmıyor. Külfet şey yapmıyorsa, yarısında külfet var, yarısında külfet yoksa 15'te birini zekat olarak verir böyle bir kimse. Allahu alem. Ve yecibu ihracu zeka, zekatın çıkarılması gerekir. El habbi musaffa, yani hububatların temiz olarak çıkarılması gerekir. Arada böyle şeyler oluyor ya, oduncuklar veya parçacıklar, hububatın dışında başka şeyler oluyor ürünün içerisinde. Tam olarak temizlenmesi lazım çıkarıldığı zaman. Temiz bir şekilde. Mesela siz zekat vereceksiniz ama içindeki değneklerle, çöplerle beraber tartmışsınız. Karşı tarafa da vereceğiniz adamlara da zekatı vereceğiniz kimselere de çöpleriyle beraber veriyorsunuz. Hayır kardeşler, böyle olmaz. Temizleyeceksiniz. Ondan sonra vereceksiniz. Veya bu bir meyve ise meyvenin çöpü, şeyi içerisinde dallar, parçacıklar neyse temizlersiniz. Temizinden verirsiniz. Zekat bu şekilde çıkarılır İnşallah. Veya ve semer yabisen. Meyveler ıslak bir şekilde, yaş bir şekilde çıkarılmaz, kuru bir şekilde çıkarılır abiler. Kuru bir şekilde çıkarılır. Mesela kayısıyı şey yaptığımızda, kayısıyı verdiğimde, yani dalına indirdiğimizde yaş bir şekilde kayısı verilmez. Kurutulur, ondan sonra verilir. Yani istima atılır, ondan sonra verilir. Sonra فَلَوْ خَالَفَ وَلَوْ أَخْرَجَ رَطْبًا, eğer kişi buna muhalefet ederse ve o ürünleri yaş bir şekilde kurutmadan çıkarırsa, mesela üzüm. Üzüm kuru üzüm olarak hesaplanır ve üzüm kuru üzüm olarak çıkarılır. Eğer siz yaş üzüm çıkarırsanız, müellifimiz dedi ki eğer bir kimse bu meyveyi veya bu ürünü yaş olarak, hububatı yaş olarak çıkarırsa lem yüczi, kendisinden kabul edilmez.
Ve vaka'a neflen. Bu onun için nafile olur. Farz olan zekatı tekrardan yerine getirmesi lazım. Mesela ürün yaşken kardeşler, meyveler veya hububatlar yaşken götürüldü. Zekat olur, ben zekat olarak vermek istiyorum. Bir kimse böyle bir hataya düşerse artık o onun için nafile bir ibadet sayılır. Kurutup vermesi lazım. Bir daha kurutup vermesi lazım. Yani o verdiği gitti artık. Elinde kalan ürünlerden artık tekrar ne kadar düşüyorsa kurutup tekrardan vermesi lazım. Çünkü vücubiyet yerine gelmemiş. Yerine gelmemiş olduğundan dolayı bu onun için önce vermiş olduğu onun için nafile bir ibadettir. Tekrardan vücub olanı, vacip olanı yerine getirmesi lazım. Böyle bir kimsenin. Sonra kardeşler şöyle bir meseleden bahsetti müellifimiz. Orayı okumayayım, sadece ne demek istediğini söyleyeyim inşallah. Böyle yerlerde Allah Azze ve Celle bize İslam beldeleri nasip etsin kardeşler. İslam beldelerinde normalde bu konuda şöyle bir usul izlenilir. Beldenin emiri, beldenin yöneticisi, valisi veya genel bir emir, halife insanların bahçelerine vakayı veya meyveleri, ürünleri iyi bilen, dalındayken veya tomurcuğundayken iyi bilen, böyle işinde ehliyet sahibi Müslüman, emin, güvenilir insanlar gönderir. Ta ki herkesin bahçesinde ne kadar kime ne kadar düşüyor, ne kadar meyve, ne kadar ürün elde edecek, bunun ne kadar zekattır. Emir olan kimse, yönetici olan kimse bahçelere böyle güvenilir insanlar gönderir ve bu şekilde insanların bahçelerinde veya artık üretmiş olduğu şey neyse buna göre bir tespit yapılır, buna göre zekat miktarları belirlenir. Bu da İslam beldelerinde genel olarak gerçekleşen şeylerdendir. Sonra muallifimiz şeyden başka bazı meselelerden daha bahsetti abiler. Ve fil asel. Aselde yani balda zekat var mıdır yok mudur? Müellifimizin tercih etmiş olduğu görüşe göre balda da zekat vardır kardeşler. Balda zekat vardır. Alimlerden, mezhep alimlerinden Hanefiler ve Hanbelilere göre balda zekat vardır. Hanefiler ve Hanbelilere göre balda zekat vardır. Neyi delili getirdiler? Bunlar Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan Musannef'te geçen bir rivayet var. Bununla böyle bazı birkaç tane Ömer radıyallahu anh'ın hilafeti döneminde Yemen'den gelen bazı insanlar var. Onlardan Ömer radıyallahu anh hilafeti döneminde balın zekatı istenildiğine dair bazı rivayetler var. Bu rivayetleri şey yapanlar daha çok Hanefiler ve Hanbelilerdir kardeşler. Onlar bu rivayetleri alarak, Musanneflerde geçen bu rivayetleri alaraktan derler ki şeyde balda zekat vardır. Ve fil aseli uşur. Müellifimiz dedi ki el uşur yani onda biri zekat olarak verilir. Balın onda biri zekat olarak verilir. Malikiler ve Şafiler balda zekat yoktur dediler. Bu konu hakkında gelen rivayetler veya eserden rivayetler genelde zayıftır. Genelde zayıftır. Aslı asları bilinmeyen rivayetlerdir gibi söylediler Malikiler ve Şafiler. Bunlar da dediler ki eğer bunda bir gelir varsa, elde edilen baldan bir gelir varsa, yani bu ticarete dökülmüşse, ticari olarak bakılıyorsa bunun ticaretine zekat düşer.
Bunun ticaretine zekat düşer dediler. Vallahi alakalı söyleyeceğimiz bundan ibaret olsun. Sonra müellifimiz şöyle bir meseleden bahsetti. Ve fir rikaz. Rikazda da zekat vardır. Rikaz huve el kenzu velev kalilen. Az da olsa o yerden çıkarılmış gömüdür kardeşler, gömü. Gömülerde zekat vardır. Velev kalilen, az bile olsa. Yani bir adam çok çok az bulmuş. Çok az bulmuş. Yani az artık düşünebiliriz ne kadar az olabilir. Yerden gömü olarak ister çok bir şey bulmuş, ister çok az bir şey bulmuş olsun. Rikaz şöyle bir anlama gelir. Cahiliye döneminde gömülen şeylerdir. Bir Müslümanınsa zaten bizim malımız değil. Yerin altında bulsak bile bizim değil. Eğer Müslümanların yaşamış olduğu beldeden çıkarıyorsak biz onu, bizim değil o. Veya Müslümanların olduğu biliniyorsa o bizim değil. Ama bizden önce veya o gömünün sahibinin önceki dönem, cahiliye döneminde insanlar tarafından gömüldüğünü biliyorsak buna rikaz denilir kardeşler. Bu alınır. Müslümanlar kendi tasarrufunda, kim çıkarmışsa kendi tasarrufunda kullanabilir. Bir şartla zekatını vermek suretiyle. Malın hepsi kendisine aittir. Zekatını vermek suretiyle zekat ne kadar verir? Ve fir rikazi humus dedi müellifimiz. El humus. Beşte birini zekat olarak verir. Beşte birini zekat. Ne kadar çıkarmışsanız çıkarın. Değeri ne olursa olsun. İster bu az olsun ister çok olsun. Ne olursa olsun beşte biri zekattır kardeşler. Beşte biri zekattır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki ve fir rikazi el humus. Rikazda beşte bir zekat vardır dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Rikazda yani cahiliye döneminde gömülmüş olan üründe gömü olarak, defin olarak çıkarılmış idi. Onun beşte birinde zekat vardır dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Sonra da müellif şöyle bir şey söylüyor. Diyor ki وَلَا يَمْنَوْ مِنْ وُجُوبِهِ اَدَّيْنِ. Borçla onun vücubundan, vücubiyetinden hiçbir şey düşürmez. Borç onun vücubiyetinden hiçbir şey düşürmez. Daha önce şöyle bir şeyden bahsetmiştik kardeşler. İnsanın malı var ve borcu var. Borcunu düşürürsün değil mi? Kalan mal zekata müsaitse, nisap miktarına erişmişse çıkarırsın. Ama borcu düşürürsen zekat nisap miktarının altına düşüyorsa elinde var olan mal zekatını çıkarmazsın. Ama sen rikazda böyle yapamazsın. Rikazda mesela düşünün bir adam 200 gram altın çıkardı. Normal değerinde 200 gram altın çıkardı. 150 gram borcu var. Ya benim 150 gram borcum var. 200 gram çıkardım ama 150 gram borcum var. Dolayısıyla 150 gram verdim ve 50 gram kalıyor. Altında 85 gram altına normalde zekat düşüyordu. Ben 200 gram altından 150 gram altını çıkardığımda benim 50 gramım kaldığından dolayı zekat bana düşmez diyemezsiniz kardeşler. Yerin altında çıkarılan ürün, velev ki senin ne kadar borcun olursa olsun yerin altında çıkarılan ürün her halükarda beşte biri zekattır. Senin dünyalar kadar borcun da olsa onunla borcunu ödeyecek, hepsini ödeyecek veya borcun hepsini karşılıyor da olsa 200 gram borcun var, 200 gram çıkarmışsın veya 200 gram değerinde mal çıkarmışsın. Ben zaten bunun borcuma verdim, elimde hiçbir şey kalmıyor ki. Hayır, böyle hesaplayamazsın. Sen onun beşte birini borç olarak, zekat olarak vereceksin.
Yerden çıkan ürünlerle alakalı söyleyeceklerimiz bunlar da elbette daha fazla tafsilat var, konuşacak çok şey var aslında bu meselelerle alakalı. İnşallah bu kadarıyla yetinmiş olalım. Allah azze ve celle bizleri faydalandırsın. Kardeşler, şehirde yaşayan insanlar olarak ne yazık ki hayvanların zekatı veya ürünlerin zekatı belki birçok kardeşimizi ilgilendirmiyor. Çünkü çiftçi değilsiniz, bağınız bahçeniz yoktur. Şehir hayatında araba alanlar arasında gürültünün içerisinde yaşayan insanlarız. Veya ticarete bakış açımız sadece altın dolar üzerinden. Altın dolar üzerinde olduğundan dolayı ne ürünlerin zekatı çok fazla ilgilendiriyor bizi, değil mi? Normal güncelik hayatımızda. Ne de hayvanların zekatı, ne yazık ki bu hale gelmişiz. Allah bizlere hayır versin. Ama bundan sonraki dersimizde, bir sonraki dersimizde inşallah paranın zekatı, altın, gümüş, dolarlar, eurolar vesaire, yani güncel paraların zekatı nasıl olur? İnşallah bu mesele hakkında konuşacağız. Allah da nasip ederse. Sonradan da ticaretteki paranın zekatı nasıl olur? Mallar birbirine katılır mı? Ticaretteki mallarla normal elimizdeki para birbirine katılır mı, katılmaz mı? Bunlar hakkında konuşacağız. Allah Azze ve Celle nasip ederse. Biiznillah. Burada kalalım. Ve sallallahu ala Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain.